Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen muhteşem çiftlerinden birisi olan Nesna Atagül ile Kadir Doğulu tüm katıldıkları nişan töreninden muhteşem ee, kareleri geldi. Çiftimizin yepyeni görüntülerini sizler için video şeklinde derleyip kanalımda sunuyorum. Umarım Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.